27 Şubat tarihinde şu ana kadar Aselsan hisseleri için iki ayrı aracı kurumdan hedef fiyat açıklaması geldi. Tacirler Yatırım Aselsan için 27 Şubat tarihinde 120 liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. 88 lira 75 kuruş son işlem fiyatı, oranladığımızda %35.21'lik bir potansiyel prim hedefi var. Ahlatçı Yatırım Aselsan için 27 Şubat'ta 112 lira 78 kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi veriyor. 88 lira 75 kuruşluk son işlem fiyatına oranladığımızda %27.08'lik bir potansiyel prim hedefi var. Aselsan 2023 12 aylıkta 10 milyar 525 milyon kar açıklamıştı. 2024 12 aylıkta 15 milyar 298 milyon kar açıkladı. Karı %45 artmış oldu. Aselsan düzenli temettü ödüyor ama oldukça düşük temettü verim oranları var. 2020'de %0.30, 0.27 ve 0.27 olmak üzere 3 defa vermişti. 2021'de 0.94, 2022'de 0.49, 2023'te 0.19, 25 Kasım 2024'te son temettü verim oranı %0.16 idi ve hisse başına net 10 kuruş ödeme gerçekleştirmişti. Aselsan son bir haftada %6.03 değer kazandı. Çok iyi, bir haftada %6 kazanç oldukça iyi. Son bir ayda %4.35, bu da çok iyi. Yani diğer yatırım araçlarına göre %4.35 oldukça iyi bir kar. 2025'in tamamında %22.62 değer kazandı. Yani 2025 yılının popüler hisselerinden aslında Aselsan. Bu da neden? Çünkü karlılığında ciddi bir artış var. %22.62 1 Ocak 2025'ten günümüze, yani 27 Şubat 2025'e kadar %22.62 değer kazandı. Son 6 ayda %63.39 değer kazandı. Diğer yatırım araçlarına göre çok iyi, enflasyonun da üzerinde. Son bir yılda %33.83 düşük ama 2024'ün hisseler için kötü gittiğini varsayarsak yine de kötünün iyisi diyebiliriz. Son 5 yılda Aselsan %1159.21 değer kazanmış. Yani 11,5 kat değerini katlamış son 5 yılda. Aselsan 27 Şubat tarihinin aracı kurumların incelediği hisselerden biri olduğunu söyleyebiliriz.